Şimdi bu arada tabii İngilizler ve Fransızlar da işin içindeler. Özellikle İngiltere Türkiye'deki Şeyh hareketiyle muhalefet hareketini örgütleme girişiminde bulunuyor. Şimdi mesela işte dokuz tane Türkçe gazete çıkarken dokuz tane de Rumca gazete çıkıyor İstanbul'da. sekiz tane Ermeni gazetesi var. Ondan sonra böyle bir sürü yayın var. Sansür var ama Batılıların yazdıkları yazıları devlet sansürlemiyor. Bunun üzerine sanki Batı gazetelerinden iktibas ediyorlarmış gibi kendileri yazıyorlar. Bu arada İstanbul'u Yahudiler mesken tutmuş durumda. Mesela Carbonari örgütü var İtalya'da. Carbonari örgütünü Fransız devriminden kaçarak İtalya'ya gelenler örgütlemişler. Ondan sonra Carbonari örgütünün lideri Namık Kemal'le ve Şinasi ile son derece yakın birbirlerine. Ve Carbonari örgütü Namık Kemal'i şeye ikna ediyor, meşrutiyete. Yani İngiltere gibi anayasalı monarşi olsun Türkiye'de de, padişahın yetkileri kısıtlansın diye. Hatta bu konuda şey açıyorlar. Gazetelerde büyük bir yayın kampanyası başlatıyorlar ve Genç Osmanlılar Cemiyeti'ni kuruyorlar. Şimdi Fedailer Cemiyeti başarısız oldu. Bunlar Genç Osmanlılar Cemiyeti'ni kuruyorlar. Jön Türkler Fransızların taktığı bir isim zaten. Yani aslında Genç Osmanlılar.
Zaten Genç Osmanlı demek, evet.
Genç Osmanlılar, bu Jön Türkler diyor Fransa, Fransız istihbaratı o ismi takıyor. Ondan sonra şimdi önce Abdülaziz'i deviriyorlar. Bu sefer de Abdülaziz'e kafayı takmış durumdalar. Abdülaziz'i deviriyorlar ve Abdülaziz'i öldürüyorlar.
Bu hani iki tane yanında askerin birisinin mason işareti yaptığı bir görüntü var. O görüntü Abdülaziz'e ait.
Evet, şimdi
Bileklerini kesiyorlar galiba.
Abdülhamit'i öldürenler sekiz kişi. Ben kitapta onu ayrıntılı olarak yazdım. Çünkü bir görgü tanığı var. Bu bin dokuz yüz kırk yılında Abdülaziz'in nasıl öldürüldüğünü bir Lübnan gazetesine anlattı. Arapça anlattı. Ondan sonra Abdülaziz'in nasıl öldürüldüğünü bugün biliyoruz. Yani artık bir sır değil. Babamı diyor yatırdılar. O sırada kız sekiz yaşında filan. Babamı diyor yatırdılar, kollarına bastılar. Ondan sonra önce bir bileğini sonra öteki bileğini kestiler diye anlatıyor Abdülaziz'in kızı.